Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan altmış bin konutluk Büyük İstanbul Dönüşümü Esenler İlk Etap Teslim Töreni'ne katıldı. on dokuz Ağustos İstanbul depremini hatırlatan Erdoğan, yaşanan yıkımdan dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'i sorumlu tuttu. Ancak o dönem Başbakan Yardımcısı olan Devlet Bahçeli ise es geçti.
Depremin üzerinden yirmi üç yıl geçti. Ama acısı yüreklerimizde hala ilk günkü gibi tazedir. O felaketin olduğu dönemde bu ülkenin iktidarında kim vardı? Şu anda tabii rahmetli olmuş Ecevit vardı, değil mi? O deprem afetinde acaba iktidar ne yaptı? Tamamen bittiler, tükendiler. Fakat biz iktidara geldik. Bütün bu yıkılan yerleri ayağa kaldırdık.
A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, yaşanan orman yangınlarına dair de C H P'yi suçlayarak kendi partisini övdü.
Şimdi ana muhalefet, ya Antalya'da yangın oldu. Muğla'da yangın oldu. Büyükşehir Belediyesi onlarda. Ne yaptınız? Yine biz yaptık, biz.
Erdoğan cümlesini bitirirken görevliye dönerek benim doktorum nerede diye sordu.
Bölgesi var. Benim doktor nerede? Doktor nerede? Doktor.
Ardından konuşmasına devam etti. Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu sel felaketi ve tarihi Balıklı Rum Hastanesi'nde çıkan yangında olay yerlerine gitmemekle suçladı.
Şu İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi kimde? Kimde? C H P'de. Öyle mi? Peki C H P acaba şu görevi aldı alalı neredeyse üç yıl oldu. Acaba depreme yönelik, konut inşasına yönelik herhangi bir şey gördünüz mü? Böyle yok Bodrum'muş, yok bilmem şurasıymış, burasıymış. Ya sel afeti oluyor. Nerede beyefendi? Nerede? Yangın var nerede? Yine aynı yerde. Tarım Kredi Kooperatifinde artık koyun, kuzu, bunların fiyatı biliyorsunuz ciddi manada düşürüldü. Şimdi büyükbaş hayvanlara da inşallah geçiyoruz. Diğer ürünlerde de yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde otuz beş gibi inşallah indirimler yapmak suretiyle size uygun, Ucuz fiyatla ürünlerimizi ulaştıracağız.
Tarım kredi kooperatiflerinde yaptırdığı indirimleri öven Erdoğan, önümüzdeki günlerde büyükbaş hayvana da geçileceğini ve indirimlerin devam edeceği vaadinde bulundu. Oysa geçenlerde Tarım Kredi Kooperatif marketlerinden un alan bir yurttaş Erdoğan'a bu sözlerle seslenmişti.
Bakın una bakın değerli dostlar. Bakın. Bu adamı zehirler ya. Allah'tan korkar bunu adam sattırmaya. İade edeceğim işlere fişim. Fakat daha tövbeler tövbesi bir de esim dediğin yerden vallahi almam, billahi almam. Tövbeler tövbesi.
Erdoğan önümüzdeki ay kira ve konut fiyatlarının önüne geçileceğini iddia etti.